Sana zahmet 2 tane ekmek, 2 kilo portakal, bir de şu turplardan var ya kırmızı. Onlardan 1 kilo alıp gelir misin?
2 turp, 1 kilo ekmek.
2 turp değil, 2 tane ekmek, 2 kilo portakal, bir de şu kırmızı turplardan 1 kilo. Tamam. Efendim?
Ekmek pişkin olanlardan mı, az pişmiş?
Pişkin olanlardan al, fark etmez. Tamam. Efendim?
Ekmeği halk ekmek mi yoksa fırın?
Ya halk ya da bürokrat fark etmez. Ekmek, ekmek, 2 tane ekmek hayatım bağırmıyorum.
Bağırma ya.
Alo.
Portakal sıkmalık mı?
Ya sıkmalık olanlardan alsın. Çocukları sıkacağım ya. Efendim?
Portakal Washington mu yoksa Chicago mu?
Ha, Washington olsun fark etmez. Washington. Tamam canım. Tamam, bekliyoruz.
Kızma kızma.
Kızmıyorum, yok. Efendim?
Büyük olanlardan mı küçük olanlardan mı?
Ya portakalın boyutları fark etmez işte, o sıkacağım. Sorun değil.
Bak kızıyorsun işte.
Tamam, yok kızmıyorum, kızmıyorum. Tamam tamam, görüşürüz. Efendim?
Ya bu turplar kırmızı değil ki pembe.
Ya adı kırmızı. Pembe zaten. Evet, içi beyaz olanlardan. Dışı fuşya. Fuşyadan biraz daha kırmızıya dönük gibi bir şey olması lazım.
Fuşyadan.
Evet. Hayatım, 10 yaşlarına dön lütfen. Annen seni markete göndermiş gibi düşün. Telefon falan yok, geri de dönemiyorsun. Ne yapayım? İnisiyatif kullan. İnisiyatif. Tamam hayatım. Hayır hayır, turptan 2 kilo değil. Turptan 1, portakaldan 2 kilo.
Bir aldık ya.
Portakalı 1 kilo biraz daha al. Tamam. Birbirine uzaksa alma alma, boş ver, alma. Alma. Ya aşkım. Bak 30 kere aradın. Bir kere gittin, 30 kere aradın. 30. Ya ne olur gel, Allah rızası için ben giderim ya. Ne olur geri gel. Geri eve gel. Geri dön. Hayatım gittin geldin, ayaklarına sağlık. Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederiz ama bu turp fuşya pembe mi?
Rica ederim. İçi gayet fuşya pembe.
Bir şey demiyorum sana.